Merhaba herkese. Eğer hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız ama değiştiremiyorsanız, bunun için planlar yapıyor, harekete geçiyor, emek sarf ediyor ama yine de sonuç alamıyorsanız, şimdi size bunun neden olduğunu ve nasıl değiştirilebileceğini anlatmak istiyorum. Böyle bir şey olduğunda ya umutsuzluğa kapılır vazgeçeriz ya da yaptığımız şeyin yanlış olduğunu düşünür, farklı farklı yollar dener, kendimizi çabalama döngüsü içinde kaybederiz. İkisi de bizi istediğimiz sonuca götürmez. Aslında yapmamız gereken tek şey evrensel bir enerji yasasını kullanmak. Yani eylemin içindeki duygu, düşünce ve inançları değiştirmek. Çünkü işin sırrı yaptığımız şeye kattığımız enerjide, sonucu belirleyen şey bu. Mesela kek yapmak gibi düşünün. Yapılan işlem hep aynıdır. Ama işin sırrı kattığım ya da katmadığım malzemelerdedir. Kattığım her malzeme lezzeti yani sonucu direkt olarak etkiler. Çikolatalı kek yapmak istiyorsam çikolata koymalıyım, değil mi? Basit. Eğer çikolata yerine acı biber koyuyor ama çikolatalı kek olmasını bekliyorsam saçma bir şey istiyorum. Hayatta çoğu zaman olan şey bu. E, yapmakta olduğumuz şeye kattığımız e, olumsuz beklentilerin, limitli inançların hiçbir etkisi yok sanıyoruz ve katmamız gereken asıl şeyi katmadığımızı fark etmiyoruz. Bu yüzden de istediğimiz sonuçları alamıyoruz. Ben neden sonuç yasasını zihin çalışmalarına ilk başladığım dönemde iş hayatıma uyguladım. Çünkü çok yoğun çalışıyordum. Gece geç saatlere kadar hafta sonları dahil. Tabii ki ne sosyal hayatım vardı ne kendime ayıracak vaktim ve birçok ciddi sağlık sorunu yaşamaya başlamıştım. Öncelikle benim denkleme ne kattığıma baktım. Yani işe giderken her gün yanımda götürdüğüm duygu ve düşüncelere baktım. Sonra onları değiştirmek için daha çok zihin çalışması, meditasyon ve nefes yaptım. Böylelikle nötr bir zihin haline geçmiştim. Ne hissettiğim ve ne düşündüğüm değişmişti. Ve sonra fark ettim ki yaşadığım gerçeklik de gözle görülebilir bir şekilde değişmişti. Hatta arkadaşlarım bana sen hiç çalışmıyor gibisin diyorlardı. Çünkü artık ne mutsuzdum ne de yorgun. Üstelik nasıl olduğunu hala bilmediğim bir şekilde fazla mesailer bitmişti. Artık yapmak istediğim her şey için hem enerjim hem de vaktim vardı. Ve ben bunun için fiziksel dünyada hiçbir şey değiştirmedim. Yani çalıştığım şirketi değiştirmedim, yaptığım işi değiştirmedim. Değiştirdiğim sadece zihnimdi, duygularım ve düşüncelerimdi. Bu yüzden e, neden sonuç yasası benim için soyut bir teori değil, hayatımın her alanında sürekli kullandığım güçlü bir araç. Kural basit. Sonuç hiçbir zaman kaynağından farklı olamaz. Farklı bir sonuç elde etmek istiyorsam kaynağı değiştirmem gerek. Bu bilgisayardan bir fotoğrafı projeksiyon aletiyle duvara yansıtmak gibi. Aynı fotoğrafı yansıttığım müddetçe ister projeksiyon aletini ister duvarı değiş- değiştireyim. Duvardaki görüntü hiçbir zaman değişmeyecek. Ta ki ben başka bir fotoğraf yansıtmayı seçene kadar, yani kaynağı değiştirene kadar. Eğer aynı duygu ve düşüncelerle yaşıyorsak, yani kaynak hep aynıysa, hayatımızda benzer deneyimler tekrar eder. Aynı problemleri farklı zamanlarda, farklı insanlarla tekrar ve tekrar yaşarız.
Bunu değiştirmek için yaptığımız şeyleri değiştirebiliriz, davranışlarımızı değiştirebiliriz ama bu az önceki örnekteki projeksiyon aletini ya da duvarı değiştirmek gibidir. Hiçbir şeyi çözmez. Gerçek değişim sadece kaynak yani zihin değiştiğinde olur. Eğer zihnim korku, endişe, öfke doluysa her ne yaparsam yapayım, sonundaki deneyim her zaman bu duyguyu devam ettirmeye ya da büyütmeye hizmet eder. Denklem basit. Korku koyup huzur elde edemem, nefret koyup sevgi alamam. Niyetim her neyse kaynağa onu koyduğumdan emin olmam gerekiyor. Sevgi almak istiyorsam, sevgiyi büyütmek istiyorsam kaynaktaki sevgi olmalı. Huzur almak istiyorsam kaynaktaki huzur olmalı. Ee, içinde bulunduğum durum hakkındaki duygu ve düşüncelerimi gözden geçirmeliyim. Eğer varsayımlarım varsa, limitli inançlarım varsa bunlara bakmalıyım. Ve farklı sonuçlar almak istiyorsam farklı düşünmeli, farklı hissetmeliyim. Ee, peki nasıl olacak? Bunun için önce sessizleşmem gerek. Durup duruma yargısızca bakmam, alınabilecek aksiyonları gözden geçirmem gerek. Bu haldeyken hangisi niyetimle hizalıysa onu seçebilirim. Bazı durumlarda bu eylemsizlik bile olabilir. Önemli olan farkında ve sessiz bir zihinle durumun içinde olmak. Cevap her zaman sessiz zihinden gelir. Eğer zihin halim değişirse birebir aynı aksiyonları bile alsam sonuç her zaman farklı olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Bunu günlük hayatta uygulamanın yolu tabii ki farkındalığımızı arttırmak. Bunun için meditasyon yapmak, kendimize küçük sessizlik anları yaratmak çok etkili. Ve herhangi bir eylemin içindeyken kendimize bunu neden yaptığımızı sorar, samimi bir şekilde cevaplarsak niyetimizi hatırlarız. Bu da bize oraya onunla uyumlu enerjiyi koyma şansı verir ve deneyimin kalitesi tamamen değişir. Gün içinde zaten yaptığınız şeyleri farklı bir şekilde yaptığınızı hayal edin. Yani her biri için gerçekten niyetinizi hatırlıyor olsaydınız, oraya onunla uyumlu enerjiyi koysaydınız neyi farklı yapardınız ve hayatınız nasıl değişirdi, bunu bir düşünün. Bunu hayatımızda önemli ya da önemsiz gözüken her şeyi uygulayabiliriz. Hayatımızın her alanında uygulayabiliriz. Mesela sağlığınız için yaptığınız şeyleri düşünün. Bunları yaparken duygularınızın ve düşüncelerinizin farkında olarak yapabilirsiniz. Mesela yemek yerken, spor yaparken, eğer düzenli bir ilaç alıyorsanız ilacınızı alırken zihin halinize bir bakın. Eğer orada endişe, korku ya da limitli bir inanç görüyorsanız onu serbest bırakın, nötr bir zihin haline geçin. Sonra izleyin bakalım enerji seviyeniz ya da sağlığınız nasıl değişecek. Özetle farklı sonuçlar görmek için olumsuz beklentileri, limitli inançları bırakıyoruz. Yaptığımız şeye niyetimizle uyumlu olan enerjimizi katıyoruz. Yani istediğim şeye baktım, sonra döndüm kaynağa yani zihnime baktım. Eğer uyumlularsa harika, doğru yoldayım, her ne yapıyorsam aynen devam edebilirim. Eğer uyumsuzlarsa önce onları hizalamam gerek. Bunun için önce sessizleşmem, nötr bir zihin haline geçmem gerek.
Niyetimle uyumlu hissettiğim anda artık hayatımda farklı sonuçlar görmeye hazırım. Deneyin bakalım sizin hayatınızda neler değişecek. Görüşmek üzere.